Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir OSM videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere daha doğrusu OSM'de iş tekliflerinde VPN kullanarak 1500 coins nasıl alınır onu göstereceğim. 1500 coins az değil arkadaşlar. Araştırdım. Yani kendim de oynadım. 30 dakikada yaptım, bitirdim. Sizler de yararlanın diye ilk önce ben kendi ekibimle paylaşıyorum bu tür şeyleri. Sonra sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar 1500 coins az değil. Dün söz verdiğim gibi sizlere göstereceğim bugün nasıl yapıldığını. Çok basit zaten. Biliyorsunuz ki AutoClicker programını bu grupta ben ilk önce buldum. Hani buldum derken ben daha önce bu tür şeyleri bildiğim için sizlerle paylaştım. Daha hızlı nasıl level atlarız. Arkadaşlar hemen girelim iş tekliflerine. Şimdi ilk başta arkadaşlar iş tekliflerine girdiğimizde normalde bizde bu görev yok. VPN ile alacağız bu görevi. Ben görevi göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar şu Vegas slot var ya, kasino oyunu. Buna 10 seviyeye ulaştığınızda size 1500 coins veriyor. Ben bunu 30 dakikada yaptım dediğim gibi çok basit zaten. Hızlı level nasıl atlanır onu da size göstereceğim. Bu Vegas slotu nasıl alıyoruz arkadaşlar? İlk önce şeyi indiriyoruz arkadaşlar. Süper VPN var burada. Bu Süper VPN'i indirdikten sonra Amerika'ya bağlanıyoruz. USA'ya bağlanıyoruz arkadaşlar. USA'ya bağlandıktan sonra bu görev bize geliyor. Bunu direkt VPN ile alıyoruz. VPN'i sonra kapatabilirsiniz. Önemli değil. Oyunu aldıktan sonra arkadaşlar hızlı level atlamanız için neler yapılacağını göstereceğim şimdi. Hemen Vegas slot'a giriyoruz arkadaşlar. Oyuna girdikten sonra hemen göstereyim ben size. Bu arada autoclicker'i kullanmayı bilmeyen arkadaşlar da vardı. Ben hepsini öğrettim tek tek. Benim ekibimde olsun, yani grupta olsun. Çoğu hepsi benden öğrenmiştir. Ben dün söz verdiğim gibi sizle bugün paylaşacağım bu videoyu. Videonun kalitesi düşük olabilir. Videonun kalitesinin düşük olma sebebi de zaten kullandığım şu programdan dolayı, şeyden dolayı yani ekran kaydetme programından dolayı, her neyse. Kart oyunlarına girdiğimizde arkadaşlar rulet var burada, gördünüz değil mi? Rulete bastık. Ruletin oynanışı zaten çok basit. Rulete girdiğimizde arkadaşlar benim görüyorsunuz 2 milyon 400 binim var. Buraya girdiğimizde sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Otokliker vardı değil mi? Otoklikeri açıyoruz hemen. Nerede otokliker? Otokliker burada. Açıyoruz. Etkinleştir diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol tarafa şey geldi. Buradan artı kısmına bir kere basıyoruz. Bastıktan sonra burada görüyorsunuz artı değil mi? Bir numara. Buna bastıkça size numara verir arkadaşlar. Bu numaraların hani Şeyleri tıklatmak istediğiniz yerlere koyuyorsunuz ama bize bir tane yeterli. Buraya 100K kırmızıya, buraya 100K, buraya 100K, 100K, 100K koyuyoruz arkadaşlar. Üçer yüz bin koyduk arkadaşlar. 300 bin siyah, 300 bin kırmızıya koyduk. Hemen burada çevire basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra bu bir numarayı alıyoruz, buraya koyuyoruz. Repeat spin var ya. Buraya koyduktan sonra buraya tıklayacak sürekli program otokliker. Ne yapıyoruz? Burada gece yatmadan önce bu şekilde bırakıyoruz veya paranız ne kadar diyelim 1 milyonunuz var değil mi? 200'er bin lira koyun siyah ve kırmızıya, 200-200 koyun, 400 veya 100-100 koyun, önemli değil. Ne kadar çok koyarsanız o kadar hızlı level atlarsınız. Buradan play'e bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu kendi otomatik oynuyor. Yeşile gelince kaybediyorsunuz ama sol tarafta da gördüğünüz gibi yeşile hiç gelmemiş. Yani çok düşük bir şans yeşile gelmesi. Şimdi yeşile gelirmiş, ne gülerim. <laughs> Yani yeşile gelmesi çok büyük bir şans olur arkadaşlar. Dediğim gibi yeşile gelirse kaybedersiniz ama ben böyle level atladım hızlı bir şekilde. Şu an 10 levelim zaten. Direkt oyunu silmiştim, sizler için indirdim. Bu şekilde otomatik level atlayabilirsiniz. Sonra buradan bastığımızda bu şekilde duruyor kendi kendine. Dediğim gibi bu şekilde hızlı hızlı level atlayabilirsiniz. Dediğim gibi Süper VPN'i indiriyorsunuz. Görevi alıyorsunuz. Bu şekilde 1500 coins'i yarım saat içinde bu benim taktikle 1500 coins'i alabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendim aldım zaten. Siz de faydalanın diye bu videoyu çektim. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Eğer böyle elime bu tür oyunlar gelirse, bu tür oyunları yakalarsam, verirse coin sizlerle paylaşırım. İlk önce zaten kendim deniyorum. Sonra sizlere veriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.